Merhaba arkadaşlar. İçten yanmalı motorlar hangi enerjiyi mekanik enerjiye dönüştürür? Arkadaşlar ben Ferruh Akalın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Eğer beğenirseniz de beğeni butonuna basarsanız seviniriz. İçten yanmalı motorlar hangi enerjiyi mekanik enerjiye dönüştürür? İçten yanmalı motorları arkadaşlar mekanik enerjiye dönüştürebilecek olan olay nedir? Isı enerjisidir. Isı enerjisi sayesinde mekanik enerjiye dönüşür. Bakalım doğru cevap A mı? Gördüğünüz gibi A'ymış arkadaşlar. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüyü neyi bildirir arkadaşlar? Bakın orada bir benzinlik işareti var. O benzinlik işareti yani yakıtın artık bittiğini gösterir. Depodaki yakıt miktarının seviyesini göstermektedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakıt miktarını gösteriyor arkadaşlar. Motordaki aşınmaları hangi sistem azaltır? Şarj sistemi, marş sistemi, ateşleme sistemi, yağlama sistemi. Şarj, marş ve ateşleme sistemi kendileri başlı başına bir düzenektir arkadaşlar. Yağlama ise araçtaki bütün her yerdeki aşınmayı önleyecek, daha doğrusu sürtünmeyi önleyecek durum yaratır. Sürtünme ne kadar az olursa doğal olarak aşınma da o kadar azalır. Demek ki doğru cevap yağlanma sistemi arkadaşlar.